Aha da seni öldürdüm dağların ayısı. <laughs> Siz de pusu kuracaksınız ve hey hey. Arkanıza da gözleriniz olacak kardeşler. Öğrenin bunları, öğrenin.
Aklım başımda olaydı kardeş. Sen daha kılıcını çekmeden bile çökerdim boğazına. Gerçi bu boyla seni görmek zor olurdu yani.
Hayırdır kardeş? Aklın hala bastırmada mı kaldı koca boğaz? <laughs>
Ya ne pastırması kardeş, ne pastırması. Boğaz düşünce kal mı kalmıştır bende. Kardeş, Turgut gene sayıklar durur.
Değerli nesi var kardeşimin?
Turgut başka başka konuşur kardeş. Ertuğrul Bey'im hakkında ağır laflar eder. Sanki yiğit, cengaver Turgut gitmiştir. Yerine içi öfkeyle dolu bir adam gelmiştir.
Sen ne dersin? Turgut Alp nasıl öyle konuşur?
Konuşur kardeş konuşur. Hem de gözlerimin içine baka baka konuşur. Eğer onun yerinde başka biri olacaktı, ahanda bu iki kılıcımı çoktan sürmüştüm böğrüne. Kardeş, bilirim. Turgut kardeş daha dikiş tutmaz.
Olmaz öyle iş kardeş. Turgut Alp acısından öyle konuşur.
Dediklerini nasıl derim ben Ertuğrul Bey'ime? Gayrı dilim varmaz benim. Gelin, gelin. Hıncımı sizden alacağım. Hı.